Cümleten selamünaleyküm herkese, hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim Allah'a şükür. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Uyandım. Şöyle annem baktım inekleri şeye çıkartmış böyle gütmeye. Çünkü inekleri arkadaşlar alıştırmamız gerekiyor. Yaylaya götüreceğiz. Ben de dedim o gelmeden önce şöyle güzel bir kahvaltı hazırladım. Anneme patates kızartması yapayım. Şöyle sabah kahvaltıda güzel bir kahvaltı yapalım dedim. O yüzden kalktım. Bir su doldurdum. Şimdi şöyle güzel kuş seslerinin içerisinde eve doğru gidelim. Ve arkadaşlar biliyorum belki her videomda değiniyorum son zamanlarda. Lakin tekrardan değinmek istiyorum. Filistin'deki Müslüman kardeşlerimize yapılan zulümlerden hani nasıl desem onlara Allah yardım etsin arkadaşlar. Hepimiz bir dua okuyalım onlar için. Onlara elimizden geldiği kadar destek olalım. Ben Telegram kanallarında bazı sayfalarda görüyorum. Hani çok kötü videolar var arkadaşlar. Çocuklar çok perişan durumda. Hani bu dünyanın en masum meyveleri onlar. Çocuklara hani ve şu anda bir yerde bir çocuklar ölüyor yani. Sebepsizce hiçbir şeyden haberleri yok. Hiçbir şeyin farkında değiller. Hani tek suçları ne bileyim hani orada olmak mı? O yüzden hani sizden de ricam hani elinizden geldiği kadar duyurmaya çalışın. Sizler de desteklemeye çalışın. Nasıl desem, çünkü bu bir insanlık suçu arkadaşlar. Diyeceklerim hani bu kadar. Şimdi evimize doğru gidelim.
Şöyle arkadaşlar bir de ekinlerimize bakalım. Patateslerimiz ne durumda? Kalanlar ne durumda? Fasulyeler artık yavaş yavaş patatesler de çıkmaya başlamış. Şöyle kimi yerde daha büyük. Ağaçlarımız yeşermiş. Burada da fidanlarımız var arkadaşlar. Domates fidanları, biber fidanları. Buraya annem ekti. Yukarıya eve balkonuna da ektik. Onları da göstereyim. Bunların diplerine arkadaşlar solucan gübresi dökeceğim. Bakalım etkisi olacak mı? Deneyeceğim. Şurada bir ağaç var. O ağaç ne ağacı acaba? Buraya geçebilir miyim? Annem buralara basarsam da kızar bana ama şöyle geçeyim yavaşça bakayım. Ah bismillah. Anam anam. Ay, boyu uzun olunca hiçbir yere sığmıyoruz. Tabii nanelerimiz. Oo. Kuşlar ne güzel şarkı söylüyor arkadaşlar ya. Ve şöyle bir ağaç var burada. Bu ne ağacı bir türlü bilmiyorum ben. Çözemedim. Ve arı da ağaçtan nasibini alıyor. Artık şöyle yavaşça evimize doğru çıkalım. Balkonda da artık arkadaşlar yavaş yavaş tevekler çıkmaya başladı. Fidanlarımıza da bir bakalım. Bunları daha yeni ektik. Canlanacaklar diye ümit ediyorum. Buradaki maydanozların tabi yarısını ben yedim. Kahvaltılarda. Domates fidanları da çıkıyor. Şurada bir maydanoz daha ekmişti annem. Onlar da çıkıyor arkadaşlar.
Hava da çok sıcak. Ve arkadaşlar bu yıl çok kurak geçiyor. Hiç yağış olmadı. Rabbim hani rahmetini esirgemesin. İnşallah hani yağışlı günler gelir. Çünkü böyle giderse su sıkıntısı çekeceğimize eminim. Her şeyin hayırlısı, Rabbim hayırlısından nasip etsin. Şimdi hemen kurulup patates kızartmamızı yapalım. Evet arkadaşlar, patlıcanımızı, biberimizi, patatesimizi hazırladım. Şimdi yavaşça doğrayıp onları güzelce hazırlayayım. Oo. Kuşlar ne güzel ötüyor. Havada güzel esiyor. Sıcak ama güzel esiyor. Rüzgar bayağı var.
Evet arkadaşlar, ateşimizi yaktık. Patateslerimiz tamam. Şimdi bunları bir tuzlayayım. Sonra yavaşça artık pişirmeye başlayacağız. Güzel bir kahvaltı yapalım şöyle ya. Balkonumuzda. Çoğunu hızlı çekim yapıyorum arkadaşlar. Çünkü fazla sıkılmanızı istemiyorum. O yüzden yorumlarda da belirtebilirsiniz siz düşüncelerinizi. Eleştiriye gayet açık bir insanım. Hani çünkü bazı şeyler paylaştıkça düzeltilir. Hani bazı hatalar varsa hani paylaşarak düzeltilir bunlar. Evet arkadaşlar, annem de geldi zaten. O da kahvaltı için ekmek suladı. Yufka ekmeğimiz. Oo. Ha, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, patateslerimizi Allah atmanın zamanı geldi. Hı. İki seferde pişireceğim zaten arkadaşlar. Şöyle hemen. Oh.
Yavaş yavaş pişiyor arkadaşlar. Bunun tabi lezzeti bambaşka oluyor. Hani bilen bilir, ateşte pişen her şeyin lezzeti bambaşkadır. Evet arkadaşlar. Oo. Şimdi biri pişti. Şimdi ikinciyi pişirme zamanı. Patlıcanlarımızı da attık arkadaşlar. Onlar biberlerimizi de atacağız. Ondan sonra şöyle tadına bakın nasıl. Aa, aa, sıcak. Aa. İnekler de arkadaşlar çelkide. Küçük. Mü. Küçük.
Evet arkadaşlar, kahvaltımız hazır. Biberlerimiz de pişiyor. Neyimiz var? Patlıcan, patates kızarttım. Domates, salatalık. Anamın keşi. Sonra tereyağımız. Tahinimiz zaten şöyle. Ana hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Sana kahvaltı hazırlayan dedim ana.
Teşekkürler.
Geç kaldım. Sen de yardım ettin ama olsun. Şöyle arkadaşlar, şimdi artık yavaşça çayımızı koyana.
Hayırlı.
Ben de şöyle oturayım. Annemin yanına. Ekmeğimiz. Oh. Al anacığım. Al kuzum benim. Ye. Ya Allah, bismillah. Oh, sağ ol anam. Arkadaşlar bizim kahvaltıda böyle işte patates. Cenab-ı Allah ne verdiyse bugün soframıza öyle afiyetle yiyeceğiz artık. Şimdi Semra arkadaşlarıyla oynuyor arkadaşlar. O gelmedi. Artık biz annemle birlikte kahvaltımızı yapalım. Biberlerimiz de yavaş yavaş pişiyor. Arkadaşlar videoyu da burada sonlandırayım. Fazla yeme çekmek istemiyorum. Bugün böyle kalktık. Anama şöyle bir kahvaltı hazırlayayım dedim. Çünkü yarın da zaten inekleri artık yaylaya götüreceğiz. Onun alıştırmasını yapıyor annemler. İşte gidiyorlar gidiyorlar. İşte ayakları açsın diye işte gezdiriyorlar inekleri. Artık yarın da bakacağız, büyük ihtimal yaylaya götürüp video çekerim zaten götürürken inekleri. Güzel bir yolculuk yaparız birlikte. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.